Bring the action.
In the club, you gotta turn the shit up. When we up in the club.
Bu videolarda gözlükle başlayacağım için yine başka bir gözlükle başladım. Ama bu gözlük şöyle bir gözlük. <laughs> Bunun ilk mağazasını Bakırköy'de gördüm. Skincare Perfect Cream C vitamini kremi. Gözenek sıkılaştırıcı kolajen kremi.
Hindistan cevizi kokuyor.
Yağlı ve akne meyilli ciltler için 0,5 varmış. Arkadaşıma sordum, arkadaşım bana dedi ki, Gizem arkadaşım. Kanka dedi, su olsaydı dedi sadece bunlar dedi başladı ki köpürmezdi. Köpük de bunlardan bahsediyor. Bunlar aydınlatıcı etkili C vitamini serum. Bak şu var ya şu. Bak şu 30 lira. Var mısın? Bu bir su değil yani, bu bir dezenfektan. Dezenfektan. Yani. Vallahi. <laughs> En güzeli baksana. Ama Procsin seni sevmeye başladım. Tintin güzelmiş. Sevdim. Ve hoşuma giden şeylerden bir tanesi de bu kaş sabitleyici. Bana dedi ki erkek arkadaşım dedi. Bunu dedi saçına kullanıyor dedi. Abi bu hakikaten şöyle. Bu bayağı öneriliyor. Bunlardan falan da var. Bunlar da ucuz ama. Hani bu da 30 ya da 50 idi falan bıtları. Diyor. El yüz vücut bebek çocuk yetişkin diyor. Oo, çocuklara kadar gitmişsin Procsin. Sen o zaman iddialısın. Sen iddialısın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hadi. Ne yapıyorduk? Alkışlıyorduk. Deneme videosu için beklemede kalın.